Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars hakkında bilmediğiniz gizemleri göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Birincisi, her karakterdeki X işareti. Mesela arkadaşlar gelelim. Daha iyi. Ben buradan şöyle diyelim. X. X karakter. Gelelim. Buna gelelim mesela. Bakalım bakalım bakın Penny'e gelelim. X. Burada kafası X. Burada da X. Hatta elimde de buralarda bir yerde vardı. İkincisi olan oyundaki oyunun ilk yapımındaki Penny'nin bize bakması. İlk öncesinde Penny'nin bize bakıyor falan oyuna ES ve ES var. Eskiden bir karakter şu an göstereceğim gibi, yani gösterebilirsem tabii ki bize bakıyor. Aşağı tarafa gittiğimizde hemen eğitim alanına gidelim. Bakın. Burada olmuyor tabii ki ama oyunun ilk versiyonlarında oluyordu. Aşağı attığınızda Penny'nin şu kafası, şu kafa yeri yukarı bakıyor. Yani bize. Ve oyunda ayarlardan Brawl Stars'a girdiğimizde kamera açık olduğunu görüyoruz. Yani Brawl Stars kamerayla bizi izliyor olabilir. Geçelim. Ve en üstteki ne yapıyoruz? Emz. Emz karakterinin işte
Is someone here unfollow me?
şöyle kafası bayağı bir hangi kostüm onu ben de bilmiyorum, kusura bakmayın. Bu kostümde kostüme bakın. Böyle işte kostümler buradan baktığımızda
Hashtag boring. Hashtag I'm so gonna win everything.
hemen Poco'yu görüyoruz arkadaşlar. Hemen hemen göreceksiniz de ben gösteremedim. Yani YouTube'u araştırırsanız görebilirsiniz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bakın Poco. Buradaki Poco'yu açmış. Yani çok gösteremiyorum, kusura bakmayın yani.
Hashtag boring.
Hemen şöyle orada orada girelim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gördüğünüz gibi orada bir Poco var. Ve oyundaki Poco'da bakın gördüğünüz gibi Poco'daki şu Poco gizemi şurada. Coco'yu biliyorsanız hatta göstereyim. Coco'daki Coco'yu göstereyim size. Coco'daki Poco'yla Poco'nun aynısı. Şuraya yazalım. Coco. Bakın Coco figüründeki Coco'nun Poco'ya benzemesi çok güzel. Aynı Poco'da burada bir tane kırmızı şurada da geliyor. Lacivert ceketli şapkası da var. Hatta oyundaki gitar bile aynı. Şuna bakın. Çocuğun gitar bile aynı. Ve Brawl Stars gizemindeki en büyük şey Brawl Stars en büyük gizem şapkası. İşte oyunun en büyük. Az önce gösterdiğim gibi. Penny'nin bize bakması normalde işte. Artık Penny yani oyunun ilk serverlarında Penny gördüğünüz gibi böyle bize bakıyordu. Ve oyunda ayarlardan girdiğimizde de Brawl Stars'ta kameramızın açık olduğunu gördük. Ve bu da bizi biraz oyundan sildirmek için geldi. Şükür ki şu anda oyunumuz muhteşem. Hiçbir sıkıntı yok. Ve gizemlerde burada ve güzel artıyor. Her gizem, her geçen gün bir gizem, her geçen gün bir gizem. Mesela şu X gizem bile her karakterde var. Girelim. İşte gördük. Telefondaki X.
This is too easy.
Ve bunun saçı siyah değil mi?
Bulldozer!
Peki rozetlere geldiğimizde
You wanna brawl?
niye saçı mor? Bunun saçı normalde siyah. Ama rozetlerde yani şurada saçı mor.
You wanna brawl?
Bu da bir güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.